Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda yine türevin limit tanımı ile bir fonksiyonun türevini almayı göreceğiz. Şurada bir hatırlatma amacıyla yazdım. Bir fonksiyonun türevi limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h'tı. Ve asıl amaç neydi bu limit hesaplamada? Şu h'tan kurtulmaktı, paydadaki h'tan. O zaman başlayalım. Galiba <clears throat> fx'i biliyoruz. Şurada vermiş. Fx artı h bulmamız gerekiyor şu an. Limit değerine yazmak için. O zaman onu bulalım. <clears throat> X yerine x artı h yaz demek oluyor bu. X artı h artı 3. O zaman türevimizi oluşturalım. <clears throat> Limit h sıfıra giderken fx artı h, o da şurada bulduğumuz ifade 4 eksi kök içinde x artı h artı 3 eksi fx diyor. Yani eksi 4 artı kök x artı 3 diyor, değil mi? Direkt yazıyorum. Eksi 4 artı kök içinde x artı 3 hepsi bölü h. Şimdi şuradaki eksi 4 ile buradaki artı 4 gider ve sıfırlar birbirlerine. Başka da sadeleştirme yapacağımız bir işlem yok. O yüzden düzenleyip bir daha yazıyorum. Limit h sıfıra giderken ilk önce pozitif terimi yazıyorum. Daha güzel gözüküyor öyle. Kök x artı 3 eksi kök x artı h artı 3 bölü h. H'ı bir yerine yazmaya deneyelim. Belirsizlik yoksa direkt limiti sonlandıralım. H yerine 0 yazınca şurada bir kök x artı 3 geliyor. Başında eksi var. O zaman şu x'i gidiyor. Payda 0 kalıyor. Paydada da yine h yerine 0 yazdığımızda bir 0 terimi elde ediyoruz. O zaman bir belirsizlik var. Buradan nasıl kurtulacağız? Tabii ki payı ve paydayı payın eşleniğiyle çarparak. Yani x artı 3 artı kök x artı h artı 3 ile çarparak limit h sıfıra giderken x artı 3 eksi kök x artı h artı 3 çarpı şu ifade x artı 3 artı Ve tabii ki hepsi bölü h çarpı kök x artı 3 artı kök x artı h artı 3. Biraz uzun bir işlem. Şimdi şu payda a eksi b çarpı artı b formunu görürüz. Bu da ne demek? A kare eksi b kare demek. O zaman burayı düzenleyelim. Limit h sıfıra giderken birincinin karesine x artı 3. İkincinin karesine x artı h artı 3 değil mi? Eksi x eksi h eksi 3. Birincinin karesi eksiyi dağıtarak yazdım. Eksi ikincinin karesi. Bölü h çarpı şu ifade x artı 3 kök içinde artı yine kök içinde x artı h artı 3. Şimdi şurada sadeleşenler var. Eksi x ile artı x, eksi 3 ile artı 3. Üstte ne kaldı? Üstte eksi h kaldı. Eksi h bölü h çarpı şu ifade var. Bunu yazmayacağım. Şöyle göstereyim. O zaman şu ikisi gider değil mi? Yani elimizde ne kaldı? Limit h sıfıra giderken eksi 1 bölü kök x artı 3 artı kök x artı h artı 3. Artık galiba h yerine yazabiliriz. Belirsizlikle karşılaşmadan. O zaman h yerine 0 yazarak limiti sonlandıralım. F'in türevi x eksi 1 bölü h yerine 0 yazarsak 2 tane kök 2x artı 3 elde ederiz ve işlemi sonlandırırız. Böylelikle türevin limit tanımı ile bir fonksiyonun türevini almayı görmüş olduk. Teşekkürler.